PanAm Hava Yolları'nın deneyimli ve güzel hostesi Connecticut'ta kayıplara karıştığında dedektifler ve uzmanlar gerçeğin ortaya çıkması için insanüstü bir çaba sergileyecekti. Kendisinden haber alınamayan bu kadın cinayete mi kurban gitmişti, yoksa yeni sevgilisiyle birlikte izini kaybettirerek yeni heyecanlara mı yelken açmıştı? Helle Crafts'ın ilginç kayboluş hikayesini ele alıyoruz bu hafta. İyi seyirler. Tarih 18 Kasım 1986. Yer Newtown, Connecticut. PanAm Hava Yolları'nın Helle Crafts ile Rita Bonanno adlı iki hostesi arabayla kuzeye doğru yola çıkarken hava kararmıştı. Almanya uçuşundan dönmüşler ve beklenen kar fırtınasına yakalanmadan eve varmak için acele ediyorlardı. Rita arkadaşını saat 19 sularında Newtown, Connecticut'taki evinin kapısında bıraktı. Helle el sallayıp içeri girdikten sonra hiç kimse bir daha onu evin dışında görmedi. 18 Kasım 1986 gecesi kar kalınlığı 15 santimi buldu ve elektrik kablolarıyla ağaç dalları yere indi. Ertesi gün Rita defalarca aramasına karşın arkadaşını bulamadı ve ancak akşamüstü Richard Crafts telefonu açtı. 49 yaşındaki Eastern Hava Yolları pilotu karısının nerede olduğunu bilmediğini söyleyince Rita paniğe kapıldı. Rita'nın korkusu başka arkadaşlarına da bulaştı ve hiç durmamacasına Crafts'a telefon edip karısının nerede olduğunu sordular. Şaşkın koca ertesi gün Helle'nin Danimarka'daki hasta annesini ziyarete gitmiş olabileceğini söyledi. Ne var ki telefon ettikleri zaman annesi sağlığının yerinde olduğunu, kızını da uzun zamandır görmediğini belirtti. 25 Kasım günü Crafts'ların 3 çocuğunun dadısı Mary Thomas, 3 gün önce ebeveyn yatak odasındaki halının üzerinde gördüğü greyfurt büyüklüğündeki bir lekeden söz etti. Richard gaz yağı lekesi olduğunu söyledi ama halı ortalarda yoktu. Crafts'ın 22 Kasım'da yakındaki bir dükkana $1500 tutarında duvardan duvara halı sipariş vermiş olduğu daha sonra öğrenilecekti. Helle'nin kayıp olduğu haberi yerel polisi heyecanlandırmadı. Aile içi tartışmalar nedeniyle sık sık insanların evlerini terk etmelerine alışmışlardı ve çoğunlukla aranan kişiler sağ salim geri dönüyordu.
Yine de resmi görevlilerin bu olayda geç harekete geçmesinin nedenini Richard'ın gönüllü polis memuru olarak görev yapmasına bağlayanlar da vardı. Helen'in bu fikri paylaşan arkadaşları onun bulunması için bir kampanya başlattılar. Sonunda 2 Aralık günü dedektif Harry Noroyan aradı ve Richard karısının 19 Kasım günü erkenden evden çıktığını söyledi. Kendisi de bir saat sonra Westport'ta oturan kız kardeşine gitmiş ve öğleyin eve dönmüştü. Ancak Haley'i bir daha görmemişti. Karısının Westchester, New York'ta oturan doğulu sevgilisiyle kaçtığını varsayıyordu. Noroyan, yalan makinesine bağlandığı takdirde gittikçe artan söylentilerin sona ereceğini bildirince Richard bu öneriyi kabul etti ve testi başarıyla geçti. Ancak olayların onun anlattığı biçimde gerçekleşmediğinin ilk belirtisi bir kredi kartı makbuzuyla ortaya çıktı. 19 Kasım günü öğleden sonra yatak takımları satın almıştı. Ama dedektifle konuşurken Westport'tan döndükten sonra kesinlikle evden çıkmadığını söylemişti. Crafts'ın kredi kartıyla yaptığı harcamalar incelendi ve Helen'in kaybolmasından bir hafta öncesinden başlayarak garip eşyalar aldığı anlaşıldı. 13 Kasım'da Westinghouse marka bir derin dondurucu için $100 ödemiş ve tezgahtara daha sonra gelip alacağını bildirmişti. Gerçekten de 17 Kasım'da dondurucuyu teslim almıştı. Helen'in Avrupa uçuşundan dönmesinden birkaç saat önce 4 gün önceden ayırttığı bir yonga makinesini kiralayıp eve getirmişti. Dedektifler hiç de böyle bir şeye hazırlıklı değildiler. Yonga makinesi almasının nedenlerini düşünmek bile istemiyorlardı. Kalın ağaç dallarını doğramak üzere üretilmiş olan makinenin insan bedeni üzerindeki etkilerini hayal etmek bile olanaksızdı. Bir tanığın 20 Kasım'da hava karardıktan sonra Housatonic Nehri üzerindeki köprüde yonga makinesi taşıyan bir kamyon gördüğünü söylemesi üzerine karabasanı andıran bu senaryonun gerçek olabileceği fikri doğdu. Richard Crafts'ın karısını öldürdüğünü ve parçaladığı cesedini de nehre attığını düşünmeye başladılar. 26 Aralık'ta ellerinde arama izniyle Crafts'ın evine girdiler ve kanıt bıraktıkları yolunda iddiaların ortaya çıkmaması için tüm arama çalışmalarını videoya kaydettiler. Öncelikle küçük bir cephaneliği andıran toplam 50 tabancanın bulunduğu silah koleksiyonu dikkatlerini çekti. Bunun dışında bir şey bulamadılar ama Connecticut Adli Laboratuvarı Başkanı Dr. Henry Lee'nin gelişinden sonra belirli bir gelişme yaşandı. Lee, ebeveyn yatak odasında şiltenin üzerindeki kahverengi lekeye tolidin, etanol, buzlu asetik asit ve saf su karışımı sürünce rengi maviye dönüp kan izi olduğu ortaya çıktı. Bundan sonra sıra lekenin nasıl oluştuğunu bulmaya gelmişti.
Kan lekelerinin dağılması konusunda uluslararası çapta bir uzman olan Doktor Lee, kanın şilteye orta hızda yaklaşık 10 derecelik bir açıyla damladığını ve eğer bu odada öldürüldüyse Hallie Crafts'ın yatağında bulunmadığını açıkladı. Bunun dışında bir saptama yapmadı. Laboratuvar testleri insan kanı olduğunu, lekenin çok eski olmadığını ve 0 RH pozitif olan kan grubunun Hallie ile uyuştuğunu ortaya çıkardı. Başka bir tanık daha ortaya çıkıp yonga makinesini 19 Kasım sabahının erken saatlerinde Housatonic Nehri'nin kenarında gördüğünü açıkladı. Dedektifler nehrin Zoar Gölü olarak bilinen kesimi üzerinde durdular ve Hallie Crafts adına gönderilmiş bir zarf buldular. Kayıp kadınla bu yer arasındaki bağlantının ilk kanıtı ele geçmişti. Ayrıca Hallie'nin arkadaşlarının anlattıklarından kocasının tehlikeli bir adam olduğunu düşündüklerini ve kadının ihanet nedeniyle boşanma davası açmak üzere olduğunu öğrenmişlerdi. Üstelik Hallie bir gün yakın arkadaşı Rita'ya "Başıma bir şey gelirse sakın kaza olduğuna inanma" demişti. Richard Crafts'ı suçlayan çember artık daralmıştı. Lee laboratuvar incelemelerini sürdürürken dalgıçlar da nehrin dibini taradılar ve soğuk suyun içinde Stahl marka bir şerit testere ve parçalarını bulup Lee'nin asistanına gönderdiler. Testerenin dişleri arasında insan dokusu, saç ve Crafts'ların evindeki mavi kumaşların eşi olan mavi iplikler bulundu. Gerçi testerenin seri numarası kazınmıştı ama uzmanlar okumayı başarıp Crafts'ın sipariş ettiği alet olduğunu saptadılar. Kanıtlar yalnızca nehirde aranmadı. Crafts'ın kullandığı arabanın bagajındaki talaşların arasında da insan eti, saçı ve kemik kırıntıları bulundu. 10 Ocak 1987 günü nehrin karla kaplı kıyısının aranması başlatıldı. Çalışanlar karları santim santim eritip elleri ve dizleri üzerinde toprağı elden geçirdiler ve bir hafta içinde 59 insan kemiği parçası, bir parmak eklemi, 5 kan damlası, 2 diş parçası, 2660 saç teli, 75 gram insan dokusu ve 2 tırnak buldular. Bulunanlar bir insan bedeninin ancak binde biriydi ama 50 binden fazla deneyin yapılması için yeterli oldu. Tüm saç telleri tek tek incelendi ve Hallie Crafts'ın saçları gibi sarı olduğuna karar verildi. Saç köklerinin kopmamış olması bir kafatasından koparıldığını gösteriyordu.
Connecticut Üniversitesi antropologlarından Albert Harper, kemiklerin içindeki yağ miktarından ancak birkaç aydır burada bulunduklarını saptadı. Bazı parçaları toz haline getirip antikor ve antijenlerin üretimine olanak verince kan grubunun tıpkı Hallie Crafts'ınki gibi 0 RH pozitif olduğu ortaya çıktı. En önemli kanıt ise diş parçalarıydı. Hallie'nin dişçisinin kayıtlarıyla karşılaştırılınca kesinlikle ona ait olduğu saptandı. Bunca teknik sihirbazlığın ardından Richard Crafts tutuklanıp karısını öldürmekle suçlandı. Savcılar parasal açıdan kendini mahvedecek bir boşanma davasından sıyrılmak için karısını öldürdüğü kuramını geliştirmişlerdi. Yatak odasında başına bir sopayla vurup öldürdükten sonra bıçkı makinesiyle daha rahat kesebilmek için derin dondurucuda saklamış olduğunu düşünüyorlardı. Sonra cesedi yonga makinesiyle parçalayarak ondan kurtulmuştu. Ceset bulunmadan bir jüriyi cinayet işlendiğine inandırmak her zaman güç olmuştur. Nitekim 15 Temmuz 1988'de Crafts'ın ilk davası bir jüri üyesinin beraat kararı verilmesini istemesi üzerine kilitlendi. Ancak bu davada eldeki kanıtlar o kadar güçlüydü ki ertesi yıl açılan ikinci davanın sonunda 21 Kasım 1989 tarihinde Richard Crafts cinayetten suçlu bulundu ve 50 yıl hapse mahkum edildi. Yalnızca bir avuç kalıntı üzerinde çalışan bilim adamları bunların Hallie Crafts'ın cesedinin parçaları olduğunu kuşku götürmez bir biçimde kanıtladılar. Kocası bu kırıntıları nehre serpiştirirken ele geçebilecek birkaç tanesinin bile adaletin terazisinde ne denli önemli bir ağırlık yaratacağını asla tahmin edemezdi. Bu ilginç ve ilginç olduğu kadar da korkunç dava hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza destek vermek için abone olmayı ve videomuzu sevdiklerinizle de paylaşmayı unutmayın lütfen. Zira işlenen her suç bünyesinde pek çok ders barındırır.